Çıkmayan siyasi iktidarın doktora da sahip çıkmayacağını biz biliyoruz. Kamil Furtun, Ersin Arslan, Ekrem Karakaya sadece bir isim değildir. Aileleri, eşleri, çocukları, dostları ve bu devlete verdikleri hizmet vardır. Bizim canımız, cevherimiz şu anda bu hastanenin ikinci katında canıyla mücadele etmektedir. Sahada ekonomik sıkışmışlığının ve sistemsizliğin sebebi olarak biz sağlık emekçilerini gören şımartılmış şiddet tutkunu insanlarla mücadele ederken Sağlık Bakanı, İl Sağlık Müdürü koltuklarında rahat oturacaklarını düşünmesinler. Ya bu işi çözsünler ya da gitsinler. Bizim artık tek bir arkadaşımızı dahi kaybetmeye sabrımız kalmadı. Bu olayın
Sağlıkta şiddete hayır.
Sağlıkta şiddete hayır. Bu olayın şiddete hayır. Bu olayın sorumlusu saldırganın en ağır şekilde cezalandırılması için tüm hukuki süreçlerin takipçisi olacağına biz yemin ediyoruz. Bu böyle bilinsin. Ülkemizde alınmayan önlemler ve acil çıkarılması gereken yasalar çıkarılmadığı için sağlıkta şiddet artarak devam etmektedir. Dumlupınar Aile Sağlığı Merkezi'nde aile hekimimizin yaşadığı vahşet şu şekilde gelişmiştir. Aile hekimi kendi nüfusuna kayıtlı olmadığı halde söz konusu şahsı muayene ettikten sonra yalnızca durum bildirim raporu verebileceğini söylemesi üzerine şahsın ısrarla özel ibareli rapor istemesi sonucu meydana gelmiştir. Sağlık Bakanlığı'nın özel ibareli rapor düzenlenmesi mevzuata uygun değildir genelgesine rağmen bu olay ortaya çıkmıştır. Genel sağlık işi olarak şiddetin sıklığını, nedenlerini ve sonuçlarını sağlık emekçilerinin gözünden defalarca kez kamuoyuna açıkladık. Sağlık emekçilerine yönelen bu şiddet ne yazık ki ilk değildir ve biliyoruz ki de son olmayacaktır. Ülkemizde hekimlerin kurşunlandığı, bıçaklandığı, kafasında kaldırım taşı kırıldığı ya da bu olayda olduğu gibi kafasına çaydanlık fırlatıldığı görülmüştür. Yaşanan bu şiddetin en önemli sebeplerinden birisi kurumların birbirinden bağımsız keyfiyetlerine göre istedikleri sağlık raporlarıdır.
Sağlıkta şiddetin bu noktaya gelmesinin sorumlusu sağlığı ticari, ticarileştirilen, sağlık emekçilerini değersiz, değersizleştiren, sağlık emekçilerinin canını hiçe sayan yirmi iki yıllık siyasi iktidarın yanlış politikalarıdır. Sağlıkta yaşanan sorunlar ve çözüm önerileri ciddiyete alınmalı, sağlık çalışanlarına yönelik şiddete caydırıcı yasal düzenlemeler gerektirilmeden hayata geçirilmelidir. Bizler burada bulunan sivil toplum kuruluşları olarak sağlıkta şiddetin önlenmesi, önlenmesi için başta Sağlık Bakanı olmak üzere kamu otoritesinin derhal adım atmasını istiyoruz. Arkadaşımız Doktor Can Cevher Gürler'e acil şifalar dilerken bir an önce iyileşmesini umut ediyoruz. Teşekkür ederim.
Sağlıkta şiddete hayır! Sağlıkta şiddete hayır! Sağlıkta şiddete hayır!